Di Maria soldan ilerliyor.
Dur lan dur, dur ilerleme.
Ve Karim Benzema ile paslaşıyorlar.
Paslaşamaz ulasıcalar.
Vur oğlum vur. Vur göster gününü hayvan ola hayvana.
Benzema iki kişi çalımladı, kaleye gidiyor.
Diren kaleci, diren toprağım, diren.
Yaptı içeriye ortayı. Kafalardan sekiyor top, bir kalem gol. Top Ronaldo'nun önüne düştü.
Gol! Gol! Gol!
Golü Maho yedi mi golü?
Ee, yedim hem de beşlikten yedim, vallahi gitti namus.
Uzatma dakikalarında gelen golle dokuz sıfır Real Madrid yeniyor.
Kötü yenilmişsen Maho.
Vallahi hanımım aslında e, Almanlar yenilince ben de doğal olaraktan <laughs> onun yüzünden yenildim.
Ama çok güzel oyun değil mi oğlum?
Aslında hiç güzel değil.
Aa, deminden beri gol gol deyip havaları zıplıyordun ya yavrum.
O başka babaanne, Maho'yu yenmenin zevki o. Öyle yalandan maç olmuyor. Tribünden izlemek lazım.
Tamam. Gel seyredelim.
Nasıl izleyemiyoruz ki?
Ağam e, lig bitti ya, ondan izleyemeyik.
Bitmeyen lig yapsalar ya.
Yaptırırız Memo. Yeter ki sen iste.
Aslan dedem benim be.
Gelme gelme. Torunum benim be.
Ya ağam, böyle yerine getiremeyeceğin sözler var mı şu oğlana?
Niye yerine getiremeyeyim? Benim torunum isteyecek veremeyeceğim. O istedim ben yaptırtırım.
Şimdi hanımım burada Şanlıurfa Spor olacaktı ki ben o zaman görecektim vallahi Mehmetcan'ın Real Madrid'ini. <laughs>
Alo Ali.
Ya baba ben bizim şirketten canavar gibi takım çıkarırım da Maho ne yapacak? Deli buraya mı koyacak kaleye?
O çiftlik sporun meselesi. Sen kendi işine bak. Kazanana da büyük ikramiye var ona göre.
Ha, ortalığı kızıştıralım diyorsun öyle mi?
Küçük ağam maç seyretmek istemiş. O kadar olacak elbet.
Öyle olsun tamam.
Oğlum senden önce Fener'e, Beşiktaş'a, Galatasaray'a, Trabzonspor'a hepsine telefon ettim ya. Ya çok isterik dediler fakat tatilde dediler. Yani anlayacağın iş gene size kaldı.
Sen bizi merak etme baba. Bizim takım hazır. Sen orayı hazır et. Tamam hadi eyvallah. Kanka. Şirket spor çiftlik spor maçı için şöyle afilli bir hakem buluyorsun.
Hayda ben şimdi nereden bulacağım hakem mekem abi ya?
Beyler, uzakta aramanıza gerek yok. Karşınızda lisanslı bir futbol hakemi durmakta. Hayırdır Mao?
Yarınki maçta hakemlik yapacakmışsınız. Ha be?
He Maho, ne olacaktı?
Şu olacak ki yani siz doksan dakika koşacaksınız. Yani performans sergileyeceksiniz ya. Bütün beden tabii yorulacak.
Sadede gelmezsen sen de beşinci kattan aşağı düşeceksin Maho. Haberin var mı?
İşte bu bütün beden ve akıl melekeleriniz melekler gibi gayet mutlu, gayet sağlıklı olsun diye size şahsınıza özel kuru baklava getirmişim.
Ta Urfa'dan.
Vallahi Urfalılar duymasın beni kıtır kıtır keserler. Halis mulis Antep baklavasıdır. Afiyetle yiyiniz.
Yani şimdi sen bana rüşvet mi veriyorsun?
Haşa Yeşim Hanım. Olur mu öyle şey? <laughs> İkram e, diyak değil mi? Yalnız bir e, uyarım vardır size. E, sizi uyaracağım. E, baklavayı hemen bir anda tek seferde yemeyin. Allah muhafaza dedem gibi böyle adamı düz duvar müz duvar. E, <laughs> vallahi ben bile sizi tutamam ha.
Defol Maho!
E, gene de ben size söyleyeyim. E, tek seferde yemeyin.
Çık!
Ekmek arası da olur ha vallahi.
Çık!
Müsaade isteyin.
Gerizekalı ya.
Baba ben ne kadar oynayacağım?
Oğlum dedik ya son on dakika gireceksin diye.
O kadarcık mı?
Tamam, kendini daha iyi hissedersen alırız oyunu yine.
Annem gelecek değil mi?
Oğlum annen kaçırır mı hiç bu maçı ya? Arzu ablanla hastaneden gelecekler. Atla bakalım. Yallah.
O ses arabadan mı geldi?
Evet. Melis'ten mesaj geldi.
Mesaj mı?
Malzemeler yanınızda mı?
Kim konuşuyor ya? Kim konuşuyor ya?
Melis'i ara.
Alo buyurun.
Mesajını sesli olarak dinledim. Malzemeler yanımda.
Tamam, görüşürüz.
Hadi baba.
Fındığım, eğleniyor musun anneciğim?
Ben de oynamak istiyorum anne ya.
Ya şimdi biliyorum ama sevgilim senin futbol oynaman sakıncalı. Bak herkes senin keyfin yerine gelsin, moralin düzelsin diye geldi. Hadi yüzün gülsün biraz anneciğim.
Babam gol atar değil mi?
Atmaz mı? Atmaz mı? Bir sürü gol atacak bugün senin için.
Dede çok bir sincisiz ha.
Göreceğiz, göreceğiz.
Biz niye oynamıyor? Adamlar kocaman oğlum, eziliriz. Beni ezecek adam da anasını karnından doğamıyor.
Maho! Ya,
Buyur ağam.
bu kim lan?
Ha kimi diyorsan e, bizim <laughs> kompalay diyorsan kompala e, Drogba'nın memleketindenmiş o ağam. He, beraber aynı takımda oynamışlar.
Öyle mi?
He.
Öyle dur bakalım görek.
Atıyor ağam. Eminönü'nde saat satıydı. Oradan tuttuk getirdik.
Sus da.
Maho!
O zaman gördüydüm zabıtadan çok güzel kaçmıştı. Çok iyi koşuyor deyince ben de aldım böyle getirdim. Allah cezanı vermeye. E, müsaadenle. Atla at at.
Adamlara bak ya. Zenci topçu getirmişler.
Merak etme. Kardeşin de boş durmadı herhalde. Bak bakalım kimi getirmişim.
Mehmet Topal.
Ha, vallahi o.
Şuraya bak, Mehmet Topal bu.
Çok beğenirim bu adamı.
Evet, sağ ol geldiğiniz.
Ne demek, Memo'nun gönlü olsun. Benim de gençliğimde çok top koşturmuşluğum var Nur.
Ne zaman? Ben hiç görmedim. Neden acaba? Ha?
Merhabalar Yeşim Hanımcığım.
Hangi mevkide oynuyordunuz?
Maşallah maşallah nasıl da yakışmış. Yani ben hep diyeyim zaten.
Kaleciydim efendim.
Öyle mi? <laughs>
Yani sizin kibin hakemler böyle sahalarda olsa ne küfür olur ne de başka bir şey, değil mi?
Yalakalığı bırak Maho, yerine geç.
Kaleciymiş. Yeteneksizim demeyi de.
<laughs> Niye böyle değilsiniz Yeşim Hanımcığım? Yani o kadar nüfusumuz var sizinle.
Maho, beni sinirlendirme, kızartırım sonra seni ha.
Ama Yeşim Hanımcığım siz de yani ayıp ediyorsunuz. Baklavalar nasıl, beğendiniz mi?
Maho, yerine geç. Yürü. Hadi.
Öyle olsun peki Yeşim Hanım. Öyle olsun.
Kanka sen iyi koşuyorsun. Aralara hızlı koşarsın. Size defansı boşta mı? Ne? <laughs> Abi sen zaten biliyorsun ne yapacağını.
Bakın adam adama oynarık. Adam geçmeyecek, top geçmeyecek, hiçbir şey geçmeyecek. Anladınız?
Anlamışım.
Ha tamam. Sıkı oynayık. Hadi bakalım. Gel hepsi. Hadi lan koş. Hadi, hadi bakalım. Ha.
Aslan babam benim be!
Ne oldu
Gol mü oldu?
Allah canınızı almaya. La oğlum nasıl tutalım hiç adamı? Bundan sonra dört dört iki oynayacağız. Tamam mı? Anladınız?
Maho takım zaten altı kişilik.
Cevap verme, cevap verme. Yürü.
Bilmiyorsan oynama ha.
La çocuğum sen git işine bak, adamı deli etme. Çoluğa çocuğa rezil olduk Allah'ım yarabbim ya. La ver pas. Allah cezanı vermeye.
Hay senin oynayacağın topun.
Nasıl gol Memo?
Süperdi be. Aynısından.
Allah cezanı vermeye.
Yok yahu yok. Bunlar beni rezil edecekler. Maho! Gelin buraya lan.
E, nereye gidiyorsun ha?
Gelin lan gelin. Buyur ağam.
Beye bak. Eğer bu maçı kaybederseniz çiftlikte büyük dayak var. Hadi anlaşıldı mı?
Anlaşılmıştır ağam. Adam al, adam al, adam al, adam al.
Hay kabiliyetsiz, cibilliyetsiz. Hayvan oğlu hayvan.
Kendine gel ha.
Hakeri Esma. Gitmiş Afrika'nın en kazma adamını getirmiş. Drogba'nın memleketlisiymiş.
Ne oldu?
Ya Mehmetcan'ı da alsanız ya oyuna. Çok sıkıldı artık.
Ya alalım almasına da sonra başımıza iş almayalım.
Tamam biliyorum yani. Ama tamam buradayız yani. Zaten az kaldı. Bir şey olursa da buradayım ben.
Tamam sen bilirsin.
Can Can.
Ajan hadi.
Gerçekten mi? Yuppi.
Ajan fazla coşmak yok tamam mı? Dikkat et.
Merak etme baba.
Alkışlayın lan. Alkışlayın. Küçük ağa gol attı. Alkışlayın lan. Alkışlayın.
Ateş yeter.
Mehmetcan! Yavaş anneciğim. Ödüm kopuyor bir şey olacak diye Arzu ya.
Ya rahat olur musun biraz tatlım benim? Bak hepimiz buradayız. Yani ayrıca şunun mutluluğuna bak. Ha.
Hay sizin oynayacağınız topun.
Yeşim Hanım görmüşsünüz herhalde ha?
Yerine geç Maho.
Nasıl daldığını görmüyor musun? Bu yara izlerine bakar mısınız?
Yerine geçer misin? Uzaklaş.
Sen de var ya valla patronun takımına sattın ben ha. Vallahi helal olsun.
Al bunu.
Onu...
Al sana sarı kart.
Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp yani Yeşim Hanım. Hiç size yakıştıramadım. Sarı kartmış.
Bir de seviniyor hayvan o da hayvan.
Hop! Nasıl güzel, güzel gol attı mı?
Ulan kevgire döndünüz be! Ye! Ye beni!
Tamam la tamam tamam. Tamam al.
Nur dikkat!
Vallahi mahsus yaptı. Mahsus yaptım biliyorum. Görüyor musun? Bak mahsus yapıyor.
Ya ne alakası var anne, Allah Allah.
Göstereceğim ben, göstereceğim.
Ali bu son top olsun.
Tamam olur.
Tamam.
Bana bana pas bana. Pas. Bana bana.
Boynunuz devrilsin. Rezil ettiniz Urfa'nın şerefini. Gel buraya.
Buyur ağam.
Ulan kendinden utanmıyorsun. Bari üstündeki renklerden utan. Yaklaş.
Ağam spor dediğin hani yani sevgidir, kardeşliktir, barıştır değil mi?
Öyle mi? Daya duvara böyle.
Kaç Maho kaç.
Kaçma lan!
Anne?
Tamam, yok bir şey anneciğim de yok bir şey.
Anne ben çok iyiyim ama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.